Ankara'da organ mafyası soruşturması kapsamında polisin dün akşam saatlerinde baskın yaptığı evde Engin Zeybek'e ait olduğu tespit edilen bir cesede ulaşıldı. İllüzyonistlik yaptığı belirtilen Engin Zeybek'in sekiz yaşındaki kızı Melis evde bulunamadı. Ankaralılar bir gün arayla kaçırılan ikinci çocuğun şokunu yaşarken Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden
Günaydın.
Günaydın da abi, ben sana anahtar falan verdiğimi hatırlamıyorum.
Sen içerideyken yedeğini yaptırdım.
Yavaş!
Allah! Oğlum ödümü kopardın ya. Bu ne be?
Tavşan.
Nereden çıktı bu?
Olay yerindeydi. Görgü tanığı. Ben de aldım.
Allah, iyi yedim. Gel gel gel. Al. Bahar'ın telefon numarası. Kızının gittiği kreşin de adresi var.
Abi sen kafayı mı yedin ya? Ne konuştun Bahar'la?
Ya bir şey konuşmadım, bir derlenme hemen ya. Bak dün gece görüştük. Seninle konuşmak istiyor.
Benimle ne konuşmak istiyor? Ne dedin sen ona?
Ya ne konuşmak istemese ya? Eskiden senin sevgilin değil miydi bu sana?
Abi eskidendi, eskiden. Bir rahat bırak ya beni. Bir rahat bırak. İçeride dışarıda. Rahat bırak ya. Yok mu senin ailen abi? Yok mu senin çoluğun çocuğun ya? Bırak beni ya. Bırak ya. Rahat bırak beni ya. Rahat bırak.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Behzat adında bir komiser arıyorum. Kendisi burada mı acaba?
Ee, şu anda burada değil. Siz kimdiniz?
Ruh ve sinir hastalıklarından arkadaşıyım.
Pardon, anlamadım.
Sorun değil. Ee, kendisini nerede bulabilirim?
Çok pardon. Amirim?
Var mı bir gelişme?
Yok, şu Zekeriya denen adamı araştırıyoruz.
Ha, kim araştırıyor?
Gasp'tan Adnan.
Ha. Söyle o zaman acele etsin. Şu nakil yapılan çocuğun babasını aldınız mı içeri?
Aldık Harun şu anda sorguda.
Anladım, tamam. Bir gelişme olursa beni ararsınız. Ben de bir saate kadar oradayım.
Ee, amirim, şu anda yanımda sizin arkadaşınız olduğunu iddia eden bir genç kız var.
Kimmiş?
Pardon, adınız neydi?
Şule, Jale, Berna ya da Selma ne fark eder değil mi o anlar.
Şule, Berna, Selma gibi bir şeymiş.
İzninizle. Selam, ben Şule, hatırladın mı? Tamam. Bir saat sonra. Görüşürüz.
Beş lira alayım otopark ücreti. Karı gibi sırıtmayı bırak lan, otopark ücretini ver. Uçlan bakalım beş lira.
Merhaba.
Merhaba.
Fazla yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam anneciğim, az yapacağım.
Hı. Sizi de fazla yoruyor herhalde.
Yok canım, alışkınım ben.
Akşam beni almaya geç kalma.
Tamam. Öp bakayım buradan. Hı. Oh, uy. <laughs> Hadi bakayım.
Gel bakalım.
İyi günler.
İyi günler.
Amirim polis misin? Ben de arabayı sivil görünce şey zannettim. Hayret bir şey ya. Polisten polisim de. Bu kadar zor mu yani?